Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı bir hafta olsun inşallah. Duyduk duymadık demeyin. Kahve falınız geldi sevgili arkadaşlarım. Bakalım beni şu anda kim izliyorsa bu fal sizlerin olsun arkadaşlar. Sizlerin adına niyet ettiğim, kapattığım kahve falımı açmak istiyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun sevgili dostlar. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen kahve falınızı dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi baya yoğun bir fincan çıkmış. Evet. Bir erkek var yaşlı, bir de karşısında genç bir erkek var arkadaşlar. Bunların bir kavgasına, bir tartışmasına sebep olan bir konu var. Ve siz de buna şahitlik edeceksiniz. Ailenizin içinde yaşanacak bir para davası var arkadaşlar. Bakın o genç olan sanki o yaşlı olanın üzerine yürüyormuş gibi. Bazı durumlardan sıkılmış bu genç olan kişi. Artık bu karşısındaki insandan mı çıkartıyor öfkesini, yoksa beklediği şeyi bu karşıdaki yaşlı adam vermiyor mu bu kişiye? Zorlana bir şeyleri almak istiyor o kişiden. Böyle bir şeye şahitlik edeceksiniz. Çok gergin bir durum sizleri bekliyor aslında. İki kişinin tartışması, tabii ki yaşlı adam hiçbir şey yapamıyor ama karşıdaki daha baskın bir karakter sevgili arkadaşlar. Şöyle bakmak istiyorum. Arkaya dönüp baktığınızda evet bunlara şahitlik edeceksiniz ama sizin kendi problemleriniz, kendi sorunlarınız, kendi yaşanmışlıklarınız var. Bunları bir anda silemiyorsunuz ne yazık ki. Çok unutmak istediğiniz konunuz var. Kafanızdan atmak istediğiniz birçok şey var. Fakat şöyle geriye döndürdüğünüzde yine her zamanki gibi şükrediyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ve her zaman şükrettiğiniz için de önünüzde ne kadar sıkıntı varsa yavaş yavaş dağılmaya başlamış arkadaşlar. Bu her zaman şükrettiğiniz ve dua ettiğiniz için bu sıkıntıların yavaş yavaş o önünüze çıkan yolların açıldığını görüyorum arkadaşlar. Sıkıntınızın gittiğini görüyorum. Şimdi işlerinizle alakalı çok yoğun bir zaman sizleri bekliyor. Bu yoğunluk sürekli karşınızda bir başka kişilerle bir konuşma yapacaksınız. Bir toplantıdır, bir konuşmadır, bir fikir alışverişidir. Muhakkak telefon olmayacak, yüz yüze görüşmeler olacak. Arka arkaya arkadaşlar. Çok yoğun bir 10 gün sizleri bekliyor açıkçası. Kafanızı birazcık yoracaksınız.
Nokta nokta haberler çıkmış. Yani tam böyle nokta atışı gibi. Yani sizin hayatınıza dokunacak, sizinle ilgili birçok şeyi değiştirecek olan nokta nokta haberler çıkmış. Bunlar hep başka şahıslardan geliyor arkadaşlar. Hani sizin beklediğiniz bir haber var mı bilmiyorum. Ama hep başka şahıslardan geliyor. Hep böyle sanki o gelecek olan haberler nokta atışı olacakmış gibi. Yani sizin hayatınıza dokunacakmış gibi sevgili arkadaşlarım. Bir bayanla sarmaş dolaş olmuşsunuz, sarılıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Eğer saçlarınız uzunsa ve karşı tarafın saçları sizden daha kısaysa ve buğday tenli ise karşınızdaki kişi, bu kişiyle çok özlemişsiniz. Bir hasret gidereceksiniz. Bu hafta itibariyle karşılıklı bir görüşme çok özlemişsiniz. Ne yazık ki fazla dayanamayacaksınız arkadaşlar. Bir karşılıklı konuşma, görüşme olacak. Baya uzun bir sohbet olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. İki elinizle sanki evinizin içinde bir dağınıklık var. Bir ağırlık var. Onu şöyle almışsınız iki elinizle kapının önüne koyuyorsunuz. Yani ya sizin hanenin içinde istemediğiniz birisi yaşıyor. Bu kişiden sıkılmışsınız. Gitmesini istiyorsunuz. Ya da arkadaşlar artık bozulan bir eşya var ya da gözünüzle görmek istemediğiniz bir şey var, bir dağınıklık. Onu tamamen böyle iki elinizle yüklenmişsiniz, kapınızın önüne koymaya karar vermişsiniz. Tam bu noktada aslında evinizin komple değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Evinizle ilgili çok şeyler düşünüyorsunuz da işte maddi imkanlar el verdiği sürece bunu yapacaksınız. Şöyle büyük bir evde oturan arkadaşlarım, bahçeli güzel bir evde oturan arkadaşlarım, bir kişinin gelişi sizi çok mutlu edecek. Bu kişi sizin evinize geliyor arkadaşlar. Çok mutlu edecek. Şöyle sanki birkaç saatlik bir yoldan geliyormuş gibi. Arabaya atladığınız gibi ilk gideceğiniz yer bir erkeğin yanı. Bir erkek karşınıza, şu anda beni izleyen erkek takipçilerim de olsa fark etmez. Bayan takipçilerim olsa da fark etmez. Bir erkekle görüşmeye gidiyorsunuz. Ama siz giderken aklınızda tek bir soru var. Diyorsunuz ki ben bunu soracağım. İçimin rahatlaması için, ferahlaması için, aklımdaki bütün soruların gitmesi için ben bunu soracağım. İster cevap verir, ister cevap vermez. Onun bileceği iş demişsiniz. Ve o şekilde yola çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda Buraları yoğun ve hep böyle üçerli dörderli gruplar halinde konuşmalar, görüşmeler çok fazla var arkadaşlar. Çok fazla var. Yani o kadar da net bir fal çıkmış ki. Kollarınızı açmışsınız. Ya bir kişiye gidiyorsunuz ya o beklediğiniz kişi size geliyor arkadaşlar. Davetsiz misafir değil. Bu kişinin geleceğini ya da siz gideceğinizi o kişiler biliyorlar. Çok mutlu bir, aslında sevinçli bir birleşme olacak arkadaşlar. Bu birleşme gelmiş de geçmiş zamanı. Çok üstünden zaman geçmiş ama bir birleşme oluyor bu kişiyle. Ve hatta bir kolye hediyesi olacak size. Boynunuza takıyor, bir kolye hediyesi olacak. Şimdi içinize akan bir gözyaşı var. Bu gözyaşını aslında bir sebebi yok, birçok sebebi var. Şimdi ne taraftan bakarsanız bakın sıkıntılı bir dönem yaşadınız, yaşıyorsunuz. Hep böyle gözyaşlarınız içinize akmış. Bu akan gözyaşlarınızla tekrar toparlanmaya, ayağa kalkmaya ant içmişsiniz. Şu anda bu dönemden geçiyorsunuz. Kendinize gelme döneminden geçiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda sanki böyle çantanızı almışsınız, küçük bir valiz gibi doldurmuşsunuz. Ben diyorsunuz ki gideceğim. Oraya gideceğim. Muhakkak gideceğim. Kendi gözlerimle göreceğim. Şimdi o gideceğim dediğiniz yerde bir kişi var ama o bir kişinin yanında da bir arkadaşı var. Yani o kişi orada tek değil. Yani gideceğiniz kişiyi tek görme ümidiyle gidiyorsanız hiç boşuna gitmeyin arkadaşlar. Çünkü orada yanında bir kişi var. Şu anda onunla birlikte yaşıyor olabilir bu kişi. O yüzden çok fazla giderseniz de sıkıntılı bir şekilde geri dönersiniz arkadaşlar. Onu da hemen belirtmek isterim. Yalnız anneniz midir, kayınvalidenizle ilgili bir sağlık problemi haberi alacaksınız. Ya anneniz ya da kayınvalideniz arkadaşlar. Bir hastane yolu gözüküyor bu kişilerle alakalı. Annenize olursa üzülürsünüz ama kayınvalidenize olursa eminim üzülmezsiniz. Çünkü anladığım kadarıyla bayağı sıkıntı yaşatmış size ve yaşatmaya da devam ediyor olabilir. En kötü şey dersiniz mesela, su testisi su yolunda kırıldı dersiniz. Ama anneniz olursa tabii ki çok üzülürsünüz. Şöyle baktığımızda uzun boylu bir erkek. İsminde F harfi var. Şöyle baktığımızda evet, F harfi. Bu kişi size karşı artık şu anda hiçbir duygusu yok. Nasıl hiçbir duygusu yok? Belki siz bir iftiraya uğradınız bu kişi tarafından ya da iftira atıldı bu kişinin arkadaşları tarafından. Fakat şu an itibariyle bu kişinin size karşı herhangi bir kötü düşüncesi yok. Hiçbir şey düşünmüyor arkadaşlar. Düşünmediği gibi de Sizin adınızın anılmasına izin vermiyor. Tamamen sizi bence koruma amaçlı bunu yapıyor. Çünkü herkesin yanında o kişinin konuştuğunu düşünsenize. O şunu yaptı, oradan şunu yapmış, buradan bunu yapmış. Sürekli birilerinin söylemesinle kafası yoğun bir şekilde olacak, dolduruşa gelecek. O yüzden sizin adınızı bile geçirmiyor hiçbir ortamda. Yani buna emin olabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Çok güzel bir olay yaşayacaksınız. Evet, sürpriz bir olay var size karşı arkadaşlar. Gerçekten olay yaşayacaksınız. Çok gergin bir ortam ve bunun 2 saat sonrasında bu gergin ortamı unutacağınız çok güzel bir haberiniz var. Hanenin içinde çok gergin, evet, olaylı bir gün geçecek. Bu olay tam böyle yatışmak üzereyken olay bittikten 2 saat sonra, 2-3 saat sonra size çok güzel bir haber gelecek. O gün yaşanılan bu sıkıntıyı anında unutacaksınız. Yani anında silecek bu olay. Çünkü işle alakalıysa sevgili arkadaşlarım, işinizin önünde şu an itibariyle herhangi bir engel durmuyor. Ve sizi istemeyenler varsa iş yerinizde bence o istemeyenlerden birkaçının işine son verilecek arkadaşlar. Hani gönül ferahlığıyla çalışabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu anda işle alakalı. Fakat maddi bir beklentiniz var. Bu büyük bir ihtimal mirasla alakalı. Yani şu miras gelmedi gitti diyorsunuz ya. Nasıl bir uğursuz yerdir? Nasıl bir uğursuzluktur? Kim engel koyuyorsa diyorsanız yani inşallah bir an önce kalkar. Çünkü etrafında bu miras olayının çok kişi var arkadaşlar. Yani o işe ne kadar çok kişi parmak sokarsa o kadar geç olur arkadaşlar. Yani bir an önce çözüme kavuşması gerekiyor. Bunu direkt avukata verin arkadaşlar. Avukata verirseniz bak nasıl satılıyor. Anında. Kim geliyorsa gelir alır parasını. Kim gelmiyorsa yatar bankaya geçerler. Çoğunluk kimdeyse parayı alır. 2-3 kişi mi kaldı, bir kişi mi kaldı bankaya yatırıp geçiyorlar arkadaşlar. Hiç uğraşmayın, kafanızı yormayın gerçekten. Çünkü baya bir sıkıntılı bir yermiş burası. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun güzellikler. Kısa dönem fallarını bakmaya devam diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.